İzleyecektiniz. Ben kalkıp da cezaevine gireceğim diye ben izlenmiyorum yani. Ben normal standart kalkıyorum. Zıbarıp uyuduğum yerden kalkıyorum. Günüme başlıyorum. Gün içerisinde yemek, temizlik, çocukla ilişkiler, annemle ilişkiler, makara, kekir derken ben zaten izlenen bir insanım. Artık yeter ya. Böyle şeyleri oyun yapıp da kalkıp da sizlerin önüne sürüp de kendim izletecek kadar zavallı bir insan değilim. Tamam mı? Çok şükür. Ben her şekilde izleniliyorum. Tamam mı? Bu oyunlar, entrikaları gidin siz yapanlara söyleyin. Öyle bir şeyin derdinde değilim. Kendi zaten canıma cebelleşiyorum. Kendi içimde çırpınıyorum. Kendi çıkmaz arıyorum. Belirsizliğin içerisinde zaten bu kafamı etlerini yedim. Tamam mı? Ha, iyi ki de böyle oldu. Kalkıp da ben trilyonlar, milyarlar kazanmışım gibi de davranıp da sanki destekçileri dolandırmışım bana hepiniz gelmişsiniz böyle 100-200K atmışsınız da ben bir gecede 1 milyon, 2 milyon, bir günde 200 bin, 300 bin kazanmışım gibi de gelip bana lansa etmeyin, tamam mı? Benim zaten son zamanlarda yayın açmadığımı, son günlerde yayın açmadığımı, açmak istemediğimi, kendi sorunlarımla ilgilendiğimi, ailemle, çocuklarımla, kedilerimle ilgilendiğimi sizler çok iyi biliyorsunuz. İzlenme derdinde olsaydım dün de yayın açardım, bugün de yayın açardım, akşam da yayın açardım, her seferinde yayın açardım. Ha, para para diyorsunuz ya, para derdinde de olsaydım yine açardım, yine açardım, yine açardım. Ama şu an kendi canımla cebelleşiyorum. Kendi o kurnaz, köy kurnazı fikirlerinizi gidin başkasına söyleyin. Bak beni salın artık ya. Salın, istemiyorum kardeşim. Ama iyi ki de böyle oldu. Zaten böyleydi yani. Olay böyle olduğu gibi yani. Olduğu gibi anlatıyorum. Yalan diyorlar, dolan diyorlar, o diyorlar. İstediğiniz gibi anlayın kardeşim. Bundan sonra beni aşağı Kasımpaşa yani. Enterese etmiyor. Oyunsa oyundan izleyin işte. İzleyin, işiniz ne? Artık yeter be. Yeter. Oyun mu? Hey oyun. Canı sıkılmıyor mu? Ne güzel. Oyun yaptım. İzlediniz. Bunu mu diyeyim? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya benim gerçekten sevenlerim, benim gerçekten zaten bir 1000 kişilik bir şeyim var. Onlar beni zaten seviyorlar, ediyorlar, biliyorlar. Öyle benim yıllardır, tamam mı? Dobra olduğumu, dürüst olduğumu, şeffaf olduğumu bilen insanlar. O yüzden siz ORS ordusu benden uzak durun. Uzak durun. Dostu da gördüm, düşmanı da gördüm. İyi ki bu süreç bu böyle oldu. Ben dostumu da yanımda gördüm. Düşmanı da çok iyi yanımda gördüm ben zaten. O yüzden bana yazmayın bak. Yemin ediyorum sizi arkama koyarım. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama kadar küfür ederim ve soluksuz.